Gıpta ediyoruz biz ona ya. Allah için ama biz gıpta ediyoruz. Böyle bir insan olamaz. Böyle bir insan yok. Ya bir kızmaz mısın? Somurtmaz mısın ya? Yok kardeş, ben görmedim. Böyle bir şey ben bu arkadaşta görmedim. Şimdi ben 20 sene yakın hapishanede yattım. Bak şimdi ben 5 vakit namaza başlamışım. Hayatta namazlarımı kaçırmam. Yani bana öyle bir sihirli değnek derler ya. Şimdi benden kaçan insanların hepsi, ben şimdi buradan gireyim, aşağıdan yukarıya gireyim, çıkayım. Bu şekil beni bütün topluma kabul ettirdi.
Levent Hoca burada çok yardımsever, herkesin elinden tutan, herkese elinden geldiği kadar yardım eden, maddi durumu kötü olan, okumak isteyen. Yani biz onu bir imam olarak değil, bir büyüğümüz, bir babamız olarak görüyoruz. Benim hayatımı baştan sona değiştirdi. Çok çok zor zamanlar geçirdim. Örnek olarak bir intihar olayım olmuştu. Onunla ilgili ben camiye geldiğimde burada bir fenalaşmıştım. Sağ olsun beni hastaneye götürdü. Beni elimden tuttu. 5 yıldır da bana her türlü her konuda yardım ediyor. Yani o olmasaydı ben büyük ihtimal yaşıyor olmayacaktım.
Bir başka insanın yüzündeki o tebessümle mutlu olma çabasının en gerçekçi çaba olduğunu düşünürüm. Çünkü kendi nefsi taleplerimiz olsun, yolculuğumuz olsun çok hırçın bir yolculuk. Ama karşıdaki diğer insanların ihtiyaçlarının karşılanması ve onların yüzüne yansıyan tebessüm bizi mutlu ediyorsa, mutluluğu böyle tanımlayıp böyle arayabiliyorsak bizi mutlu edecek dünyaca bolca şey var.
Levent Uçkan, toplumla arasına mesafe girmiş insanlara köprü, umudunu yitirmişlere umut oluyor. Madde bağımlılığı olanlar için rehabilite çalışmalarında bulunuyor. İmkanı olmayan öğrenciler, evsizler, yoksullar ve derdi olan herkes Levent Uçkan'ın kapısını çaldığında görüyor ki iyilik tükenmeyen bir mürekkep gibi.